Militer değil mi? Öyle mi deniyor? Bu nedir ya? Bak köpeği var, köpeği. Lan. Haydi.
Helal ki.
Vallahi ki.
Oynuyorsun ha.
Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte gördüğünüz gibi militer atladık ama bu militeri teknolojik militer değil mi? Öyle mi deniyor?
Bu militeri değil.
Bu nedir ya?
Militeri.
Ulan kardeşim robotlar girmiş Sasuke buraya.
Ee, ne yaptılar buraya kardeşim? Bu nedir ya? Aga be.
La arkaya bir sürü adam indi. Dur dur dur.
Aha.
Arkadaş hepiniz hoş geldiniz. Dur şu köpeği aktifleştireyim de bunları bir yesin. <gasps> Çok adam var. Çok adam var. Bir silah.
Gel D P gel. M on altı ile önce M on altı, M on altı.
Dur. At silahı. Geliyor, at.
Tamam.
Tamam, önümüze.
Güzel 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 kardeşim.
Aa bak bu şey.
Ne?
Bak köpeği var, köpeği. Lan hoş. Oğlum köpeği.
Aga be, köpeği öldürdüm lan.
Tamam oğlum, gözünden kırmızı ışık çıkıyordu. Bizi vurabilirdi.
Aa, anladım anladım kardeşim.
Gel.
Ha, biz de vuracaktı. Tamam tamam köpek.
Tamam gel. Gel, önümde adam var.
Bekle geliyorum bekle.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın.
Aynen, tekrardan hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Evet tamam.
Önümde.
Neredesin?
Bak direkt şu sağda ya.
Watch out.
Hile, hile kesin hile.
Bu arada çok az gözüküyordu. Aa. Dur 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 dur.
Birisi gitti. Başka var. iki üç tane daha var.
Aynı katta değiller değil mi? Tamam. Atsana bana o silahı ya.
Güzel güzel. He?
O silahı atsana bana.
Ay gel gel atayım gel. Bak şöyle atayım sana. Gel.
Oğlum yukarı nasıl çıkacağız?
Lan gelsene bir Allah aşkına ya.
Yukarı nasıl çıkacağız?
Ne?
Yukarı nasıl çıkacağız?
Yukarı bilmiyorum.
Hocam bir dolaşalım.
Çıkılır ya şu yandan.
Aa asansör. Ana harbiden asansör.
Oha.
Oha.
Ya bundan mı çıkacağız? Dikkat et bu arada.
Galiba. Üst kat kanka, üst. Üst. Lan.
Üst üst. Abi bak. Aa burada üç ediyor.
Kandırdık.
üç yaptım. <laughs> Lan tek gittim.
Şerefsiz. Şerefsiz. Ya mal Suke.
Hayır abi. Hayır.
Ne oldu lan?
Atla. Lan atla. Ha sen çıktın mı?
Çıktım.
Bekle geleyim. Asansörü bozdum. <laughs>
Mal. Ne yaşıyorsun oğlum?
Aşağıya gitme be.
Aşağı atlamış.
Gitme lan.
Aşağı atla da canaza.
Lan niye atlıyorsun? Üste geldin. Hayır hayır ölürsün gelemem.
Kardeşim ne ölmesi ya?
Üste var mı burada?
Orada kim? Bu atladı galiba ya yukarıdan buraya.
Bilmiyorum.
Aynen olabilir.
Arkadaşlar burada bak. Hey sen, evet evet sen sen bir like at, teşekkür ediyorum. Tamam gidelim Naruto.
Zayıf oyuncular kardeşim ya.
Sus lan. Hadi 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 git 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 git.
Gel gidelim hadi. Kaç kill?
beş kilim var. Oğlum güzel aldık ha.
Yani güzel. He?
Güzel aldık. Sen benim orada üç kilimi çalmazsan on bir kilim oluyordu ya.
Ne üç kili? Bir kill aldım.
Nasıl ya?
Vallahi bir kill aldım.
Yok yok öyle bir şey yok bu arada.
Ağlama gol bilmiyorum kaç.
Yok arkadaşlar benim on bir kilim vardı, Sasuke çaldı. Siz on bir gibi oraya, hani orada zihninizde on bir yazsın arkadaşlar.
Öyle düşün.
Eh tamam.
Nereye gideyim?
Nereye git? Bence Nova'da olabilir.
Pochinki.
Dur.
Nova'da yoktur.
Dur dur.
Ya bin artık be.
Pochinki mi? Tamam sen bilirsin kendini, sen bilirsin.
Ben bilirim zaten kardeşim, ağlama.
Tamam hileyi açmışsın tabii sen bilirsin.
Ağlama tabii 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 tabii.
Yok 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 olmaz öyle bir şey.
Pochinki aga be.
Kırılmış boğazım.
Kurumuş boğazım kim yeter boğazım s*** ya.
Aha adam var.
Aa adam adam adam. Aa araç.
Aha araç. Lan keşke şaka. Oy.
Oy! Neyim lan?
Bağırma lan milletin içinde.
Aa, burada.
Hani adam ne? Dur. Loot atıyorum ben, dur. Gördüm.
Lan vur artık.
Dön Malsuke dön. Baydım.
Kör oldum, kör oldum.
Hayır hayır. Silahın şeyi böyle, ben ne yapayım?
Ne yapayım?
Sasuke sen aracı getirsene.
M dört alacak.
Lan. Bu ses ne? M dört sal.
Var mıydı?
Var.
Hmm.
Bu ses ne oğlum? Gel.
Metro metro.
Gel bak gel gel.
Gidelim kardeş.
Gel gel.
Ama iyi vurduk bak. Bak atlamasa alırdı kesin ikisini de bu arada.
Ama bu bu motorluyu var ya, çok iyi döndüm motorluya.
Sen mal gibi atladın Naruto.
Sen mi?
Sen sen.
Sus lan. Oğlum patlatırım ha seni. Lan ya oha.
Ananı avradım.
Ya maske.
Allah can bas.
Gel bin.
Patlıyorduk ha. Bekle bekle.
Ya Sasuke kilim yok zaten, Allah aşkına düzgün oyna.
Tamam gidiyorum. Ne yapayım Allah Allah. Nereye gideyim?
Tokyo'ya git. Adam var Tokyo'da, adam var yüzde yüz. En büyük binaya kafa at kafa at. Kafa direkt, durma burada.
Tamam buradan buradan işte.
E oğlum kilimiz yok zaten, ölürsek bir maçta gireriz yani.
Tamam gel gel.
Adam bir kişi büyük ihtimalle.
Yo ikiler. Aa aşağı atladı.
Fark ettim.
Hepsi atladı galiba. Oyna.
Ana Furkan konuşurum lan.
Furkan abi.
Gel.
Furkan Cinici.
Bir daha var bence çatıda.
Çıkalım.
Gel.
Yok mu D B S'si olması?
Ay.
<laughs> Gel gidelim gel.
Sen bir aracı alsana, ben bir dolaşayım ya odaları.
Yo dikkat et Naruto.
Belki A F K'dır oğlum. Aldın mı kendini?
Aldım gel.
Neyse kardeş yokmuş. dokuz kill'imiz oldu. Sasuke abi.
Yine ya bak. Efendim Naruto.
Nasılsın abi?
İyidir kardeşim, iyidir. Arkadaşlar dokuz kill devam ediyoruz. Nerede adam vardır Naruto?
Ya bence Poç Farm'dan Pochinki falan gideriz.
Aha.
Ne?
Adam var.
Hani? Aha.
Bunun arkasında. <laughs>
Aracı al. Ne güzel oynuyorum Allah'ım ya Rabbim ya.
Ya geç Naruto.
Ağlama lan. Ağlama lan.
Tamam. elli mermili buldum Naruto, elli.
Var bende. Oyna ammoğlu.
Bende de var.
Çekme bize ammoğlu. Niye lan ammoğlu?
Tamam gideceğiz. Aha.
Aa arka.
Lan çatışmayın. Kime sıktılar bunlar?
Evde evde. Tam kili çektiler de bot vurmuşlar onlar. Tamam. Bu evdeler.
Ha burada.
Dur. Bomba çektim dur.
Bombayla yapabiliriz bu arada bir şeyler.
Bekle. Bekle oğlum, Uzi ile oynamak daha iyi. Lan.
Aha geliyor galiba. <laughs> Aga be.
<laughs> on üç kilim var. Oha. Tersi tersi tersi.
Uy Naruto.
Anladın mı?
Anladım anladım.
Ha, zaten an anlamadın değil mi?
Fenasın ha.
Malsın oğlum. Mal mal.
Yok yok.
Mal mal.
Agla Naruto agla.
Sen agla lan.
Aha.
Aa. Kafaya direkt ya.
Aha öbür bina, öbür şeyde. Kaçtılar mı?
İzin verir miyim oğlum?
Aha. <laughs> Yat lan aşağı.
Bot herif ya.
Al aracı gidelim.
Gel. Ya çatışmayın be mallar. Çatışmayın ya. Aa.
Bence köprüde vardı. Aha.
Tam onu diyecektim ha. Tamam git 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 direkt durma ya.
Cam basacağım. Git basayım, sen de lootla. Lazer var mı?
Lazer vardır belki abi.
Tamam bir bak, ben bana getir hemen.
Yok.
Aa araç araç.
Adam adam adam. Ne yapan?
Tamam bekle, tamam buradan oynayalım.
Bak.
Daha var adam.
Biri şurada. Tamam mı? Biri burada.
Evet. Yo onlar kaçtı galiba.
Yo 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 gördüm ben.
Ananı avradını. Tek bombaya giderdik bu arada.
Kaç kişiler?
Tepeye mi oynasak? Dört kişiler.
Naruto söyle mi ne yapayım? Bak ben buggy'yi alayım.
Ne yapalım?
Tepeye çıkayım.
Bak ben bak gelim. Aynen yo, yo ben bak gelim.
Haydi.
Oha! Adam çok mantıklı oynadı. Bak kıskandım şerefsizi.
Aha. Arkadaşlarına vur.
Oynayacağım orayı ya.
Oyun oyna, ben de geliyorum. Ha bak şu an vurabilirim.
Yok yok.
Kilini aldım. Adam orada.
Aa duramadım.
Güzel.
Bak bu köprüde biri vardı ya.
Watch out! Victor Reis'e.
He.
Bombaya dikkat ha.
M yirmi dördü vardı, atsam mı ya? Aa bak sağda. Bombayı git git bombayı gideriz. Pa.
Ha bot vuruyor.
Hayır. Botu vurdu.
Lan bir kill'den ne olacak? Sıkıntı değil.
Ne?
Bir kill'den ne olacak ki?
Ya botu vurdu ya.
<laughs> Aga be.
Ya arkadaşlar.
Ağla Naruto.
otuz bir bin like gelsin, botu vurdu.
Öyle, öyle zayıfsın işte. Aha.
Dur sen orada. Ben koruyacağım seni.
Ben şu an iyiyim.
Ana. Biz şu, şu an çok kötü konumdayız ha.
E, gidebiliriz. Ben de attım, siz attım, siz attım.
Bekle bir.
Tamam sen beni korursun.
Dur dur.
Bu ay baydım birini. Tam beni bitirecek.
Oğlum A V M'leri var lan.
Gösterme istersen.
Ee. A V M. Vun vun.
Son bunlar bu arada.
Bekleyeyim mi burada?
Tamam sen rahatla bak, bana boş ver ya. Tamam. İntikam var kardeşim. Uzaktan gösterme, yakın fight'ı zaten alırsın.
Son bir.
A V M'ci kaldı bu arada, söyleyeyim. Son son adam. Dümdüz gitme.
Oynayacağım direkt ha.
Kayada olabilir. Kayada olabilir salak.
Kayda zaten.
Helal ki.
Kolay ke.
Oynuyorsun ha bak, yapıyorsun kardeşim.
Kolay ke.
Sana A V M vursaydı ne yapardın Naruto?
Ben mi? Vallahi var ya Sasuke seni döverdim.
Ben niye dövüyorsun lan?
Doğru.
Yani adam ol.
Ne diyorsun lan, aracı böyle kötü kullandın ya, o yüzden dedim.
Ya geç Allah aşkına Naruto, vuramıyorsun.
Ya.
Bir saat uzi sık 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 vuramadın.
Hadi kardeşim hadi, Uzi ile ben nasıl vurayım? Neyse arkadaşlar, bence güzel maç oldu. Hem hızlı da bitti, yirmi dakikada bitmiş maç.
Ye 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 ye.
Bakayım tam olarak kaç?
<laughs> Vallahi güzel kardeşim.
Tam on dokuz yok yirmi nokta dört dakika. Yani yirmi dakika kırk saniye veya yirmi dakika dört saniye veya evet yirmi dört dakika da olabilir.
İyi. <laughs> Evet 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 arkadaşlar.
Her şey olabilir. Arkadaşlar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz ve adamsızlar. Buraya kadar izleyenler harbi adam, tamam mı?
Vallahi çok teşekkür ediyoruz.
Aynen arkadaşlar, çok teşekkür ederiz. <laughs> Bu arada yemin ediyorum size beş bin yedi yüz otuz bir hocam var, ben ayarlamadım. Yemin ederim kendi kendine oldu.
<laughs> Bu işaret kardeşim.
Yani sal yeter ya, otuz bir yeter.
Eh, aynen öyle sal yeter.
Yoksa bu yoksa bu şeytanların işi mi? Bilmiyorum artık. Görüşmek üzere arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Kanal, kanallarımızı aşağıda takip etmeyi unutmayın. Bir de Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Bay bay arkadaşlar.
Görüşürüz.
Seviliyorsunuz.